Euroleague Rebuild'lerin ikincisine geçtik. Anadolu Efes Rebuild yapacağız. Aslında Fenerbahçe Beko Rebuild'de biraz Anadolu Efes Rebuild yaptık gibi oldu. Çünkü onlar şampiyon oldu. Fenerbahçe'yi şampiyon yapamadım. Bugün Fenerbahçe formamı asıyorum. Fenerbahçe formamı astım. Bir kenara koydum. Başarı istiyorum. Anadolu Efes'in başına geçiyorum. Anadolu Efes'e artık Fenerbahçeli olarak antipatim de yok. Çünkü çok tepki gördüm. Daha önce yorumlarda da bana bunun üzerinden çok sallandı. Ergin Ataman gitti. Artık yani sallayacağım şey yok. Sevdiğim bir koç geldi aslında. Erdemcan geldi. Beğenirim. Sırf Fenerbahçe'de Obra'nın yanında olduğu için değil. Yani birkaç yerde de dinledim. Konuşması, etmesi, geçen seneki performansı, geçen seneki başarısı. Ben beğeniyorum. Bu koçu beğeniyorum. Şu an Anadolu Efes'te çok başarılı başlamadı. O yüzden yardımcı olacağız. Ona iyi bir takım vereceğiz. Bu Anadolu Efes'te başarılı olamaması da normal şimdiye kadar. Çünkü başkasına verdikleri gibi tarihin en iyi backcourt'unu vermediler. Shane Larkin, Vasilije Micic döneminde daha iyi bir ikili yoktu. Erdemcan'ın elinde böyle bir kadro yok şu an. Ama ben vereceğim. Şampiyon yapacağım bu takıma. Siz de videoyu beğenip abone olacaksınız. Yorum atacaksınız. Rica. Bu bir rica. Şampiyon olmazsa hatta anlaşalım, iddia girelim. Şampiyon olmazsam da videoyu beğenmeyin. Şampiyon olmazsam videoyu beğenmeyin. Olursam beğenin. Kadromuz bu. Bir önceki Euroleague Rebuild'den farklı bir kadro kullanıyorum. Overall'lar daha düşük ama bütün ligin overall'ları daha düşük. Shane Larkin takımın en iyisi 79 overall. 30 yaşında. Will Clyburn 79 overall. O da 33 yaşında. Yaşlı bir kadro. Ben Anadolu Efes'in kısa eksiği olduğunu düşünmüyorum ama artık uzun eksiği olduğunu düşünüyorum. Tibor Pleiss'ın yaşlanması. Ante Zizic yok yani. Uzun yok bu takımda. Nerede o eski? Gerçi eskiden Anadolu Efes'in iyi bir uzunu var mıydı? Bryant Dunston fena değildi. İyi bir savunmacıydı. Çok son senelerini katmazsanız iyi bir savunmacıydı. Bryant Dunston'dan önce kim vardı ya? Alex Tyus mu oynuyordu? Şimdi bu bütün ligdeki oyunculara da bakalım. Bu tabi free agent. Buna bakmayacağız. En iyi oyuncu Mirotic 81 overall mesela. 80 overall'ın üzerinde çok oyuncu yok. O yüzden 76-75 overall'daki oyuncular da çok önemli. Ona göre bir takım kuracağım şimdi. Tibor Pleiss tabi bir önceki Anadolu Efes'in şampiyonluğunda çok önemli pay sahibiydi. Tibor Pleiss şampiyonluğu aldı bile diyebilirim yani. O kadar yıldıza rağmen Tibor Pleiss aldı bile diyebilirim. O kadar önemli oynadı. O kadar büyük oynadı. Shane Larkin ve Clyburn'u tutmak istiyorum takımda. Darius Thompson sanki çok olmadı beyler. Ben Darius Thompson'dan çıkabilirim. Şurada 3 tane uzun var. Bunlardan biriyle takaslayıp mesela Zizic'le takaslayabilirim. Tibor Pleiss yine çok uzun kalsın. Ama mesela 2 numara şutör falan verirlerse hemen alırım. Papagiannis, Calathes. Yok abi kalsın. Shabazz Napier. Yok abi bunlar ne kötü öneriler ya. Belli ki biz kendi takasımızı yaratacağız. Çünkü öneriler çok kötü. Birlikteki 2 numara havuzuna bakalım. Kimden hoşlanıyoruz burada? Kevin Punter, Wade Baldwin. Canan Musa zaten Efes'te değil miydi geçen sene? Terence Ross var. Grigonis. 2 numara yok mu lan gerçekten ligde? Koskoca ligde 2 numara yok mu? Nando De Colo'yu asla almam. 3 numaralara bakalım. Clyburn zaten en iyisi bizde ama 2 numaraya atabileceğimiz bir 3 numara yok mu? Yok. Vallahi yok ya. De Colo'yu asla almam asla. Ya aslında beyler ben Mirotic'i Efes'e yakıştırıyorum. Mirotic'i Efes'e yakıştırıyorum. Neden bilmiyorum yakıştırıyorum ama Mirotic sanki Efes'te olurmuş gibi geliyor. Ligin en iyi oyuncularından biri. Tabii ki takaslamak çok zor olacaktır ama ben bir sorayım. Aslında Juancho falan da olabilir ama Ergin Hoca'nın takımından adam almam ya. Orası zaten yeterince kötü. Darius Thompson'ı vereceğim. İkisi de 3 yıldız gerçi bak. İkisi de 3 yıldız herhalde yaş farkından dolayı. Kafa kafaya. Hadi ben size bir de Elijah Bryant vereyim. Rotasyonda kullanmayacağım. Sen de bana en kötü oyuncunu ver. Kim o? Flaccadori'yi ver mesela. Mirotic'i getirdik takıma. Elijah Bryant'tan da olduk ama çok önemli değil. Rodrigue Beaubois artık 35 yaşında bir Beaubois. Ya 1 numara, 4 numara, 3 numara, 5 numara. Ya buraya aslında kalbur üstü bir 2 numara getirsem yeter biliyor musun? Mirotic, Shane Larkin ikilisi belki şu an Avrupa'nın en iyi ikilisi oldu. Will Clyburn'u da sayarsak en iyi üçlü oldu. Rodrigue Beaubois yedekten gelebilir. Erkan Yılmaz, Sokrates Fantasy Draft'ta vardı. Erten Gazi'yi vereyim ben ya. Erten Gazi'yi vereyim. Kyle Guy. Alırım. Kyle Guy Fenerbahçe'ye çok attı. Ve şeyi de çok güzel. Şut stili falan filan inanılmaz. Tam bir iki numara herif de 69 overall çok az. Savunma yok. Savunmayı da Clyburn yapar ya. Ehun Caesar. Al savunmacı 2 numara. Serge Ibaka diyor da buradaki Serge Ibaka'nın overall'ı çok azmış. Yine de alsam mı ya? Ante Zizic'ten iyi midir? 2 numara arıyoruz ama. Serbest oyuncu piyasasına bakalım mı? Bir tane de free agent getirelim artık. Adettendir. John Wall'u getiremiyoruz çünkü 15 kişilik bir rotasyonumuz varmış. Buradan birini yollayacağız. Kimi yollayacağız? Kim gitse üzülmeyiz. Mesela Burak Yıldız'ıyla Flaccadori gitse takımdan haberim bile olmaz. Bryant Dunston bu takım için çok şey yaptı. Emektar. Bryant Dunston'ı getireyim. En aşağıdaki lavuğu da sonra takımdan yollayayım. Mascolo görüşürüz kardeşim. Free Agency'ye yolladım seni. Serbestsin artık. Dünyanın en serbest adamısın. Ne yaparsan yap. John Wall getiriyorum. John Wall getiriyorum. Evet. Free Agent'tan tek hamlem bu olacak. Shane Larkin'e 2 numaraya atacağım. İlk beşime bakın şimdi. İlk beşime bakın. Çok da hamle yapmadık aslında. Larkin Micic'ten sonra yine gittik. Avrupa'nın en iyi ikilisini kurduk dış tarafa. En iyi iki gardını getirdik. Şimdi John Wall, Shane Larkin, Erkan Yılmaz mı? Aynen. <laughs> Aynen Erkan Yılmaz. 3 numaramızda da Will Clyburn var. 4 numaramız Mirotic. 5 numara Dunston. Abi bu rotasyonu kim yapıyor hoca? Hoca Erdem Çan mı? Erdem Çan. Neyse ben yapacağım rotasyonu, belli oldu. Bryant Dunston hatta niye süre alıyor ki mesela? John Wall, Shane Larkin, Clyburn, Mirotic, Tibor Pleiss. Uzun da biraz şeye gittik. Uzun da biraz kolaya gittik. Sıkıntı yok. Tibor Pleiss bu takımda iyi şeyler yapabilir. Tibor Pleiss'e Ante Zizic'e güveneceğiz son bir sene daha. Rodrigue Beaubois var. Tyrique Jones var. Derek Willis var ve Doğuş Özdemiroğlu var. Bench'e bir iki adam alalım. Çok da değil. Bench'e bir iki adam alalım, bitirelim. Mesela Tyrique Jones'a gerek yok. Daha böyle ihtiyacımız olan adamları alalım. Matt Thomas, Alec Peters. Alec Peters'ı getireceğim ya. Alec Peters'ı geri getireceğim. Alec Peters'ı aldım. 4 numaraya diyeyim. 5 numara yediğim Zizic. 2 numara yediğimden de memnun değilim aslında. Rodrigue Beaubois'dan da çok memnun değilim. Daha iyisi varsa alırım. Daha iyisi var mı ona bakıyorum. Barça'ya gidiyorum. Point guard yedeğim Jokubaitis. Jokubaitis'i getiriyorum Barça'dan. Point guard 5 numara, 4 numara bunların yedekleri var. Bir 3 numara, bir 2 numara yedeği lazım. Jabari Parker Avrupa'da çok rahat 3 numara oynar. Jabari Parker'ı getirdim. 3 numara oynuyor musun sen?
Overall'ın düşüyor. Alec Peters oynar o zaman. Onun da düşüyor. Ben Jabari Parker'ı 3 numaraya çekeceğim. Bir tane de bana tek işi şut atmak olan bir adam verin. Doğuş şu vereyim size. Bana sadece şut atabilen bir adam verin. Matt Thomas. Tek işi şut atmak olan adam. Hoş geldin. Yeni rotasyonumuz yine saçmalık yapıyor rotasyonda. Bunu düzeltelim. Ya bu rotasyonda Erdemcan Hoca niye böyle bir şey yapıyor? Hiç anlamıyorum ama. John Wall, Shane Larkin, Will Clyburn, Mirotic, Pleiss. Kenardan Zizic, Jokubaitis, Jabari Parker, Alec Peters, Matt Thomas. Türk'ümüz yok. Yo var. Shane Larkin. Türk'ümüz de var. Türk oyuncumuz da var. Kenardan işte Erkan Yılmazlar, Ercan Osmaniler var. Bryant Dunston Türk sayılır. Şampiyonluk takımı kurdum. Playoff'a gidiyorum abi. Fenerbahçe'de şampiyon olamamış olabilirim ama burada olacağım. Hatta MVP bile bekliyorum. MVP mesela Shane Larkin, Mirotic falan. MVP de benden çıkmalı. Bak iyi gidiyoruz. 22-11. MVP de çıkaralım şuradan. Shane Larkin bak çıkardık. Çıkardık. 14-4-4 yapmış. Yeterli abi. Daha ne yapacak bu adam? Yüzdelere bakmayın. Yüzdeye bakan kör olur. Yüzdelere bakmayın. 6. adam Vile olmuş. Lessort yılın savunmacısı olmuş falan filan. Başka şeyimiz yok. Başka ödülümüz yok. Sonya Palmer takım sahibimizmiş. Shane Larkin All-NBA takımında. Will Clyburn de All-NBA takımında. Will Clyburn 9-6-3 yapmış. Yüzdeler ama çok kötü ya beyler. Yani All-NBA birinci takıma iki tane adam sokmuşuz. Yüzdeleri %30'larda. Diğer oyuncular da All-NBA takımlarına giren, yani aslında All Euroleague. Euroleague'in en iyi 5'ine seçilen Kostas Sloukas, Tornike Shengelia ve Willy Hernangomez. İkinci takımda bizden biri var mı? John Wall var. Bakalım ne yapmış John Wall? 13.6 sayı, 4.1 asist. %28'de üçlük atıyor ama. Canı sağ olsun. Mike James'lar falan var. Şimdi playoff'ları çok merak ediyorum. Başka da kimse yok bizde. Playoff'lar. Maccabi ile eşleştik playoff'ta ilk turda. Fenerbahçe Beko karşı tarafta. Anca finalde eşleşebiliyoruz. Ama biz çıkarız finale. Onlar çıkamaz muhtemelen. Bu arada seriler bir maçlık. Yani bu turu alan kazanıyor. Sadece bir maçlık. Verme şansımız yok o yüzden. Bir Euroleague Rebuild daha ilk dakikadan bitiyor. O yüzden Simcast'la simüle edeceğim. Yakın geçerse maçı atlayacağım. Ama yakın geçmemesi için de dua edeceğim. Çünkü Euroleague oyuncularıyla oynamak çok zor. Çok rahat, çok rahat. 104-56. Yani John Wall 25 sayı, Tibor Pleiss 18, Shane Larkin 15. Bu üçü Maccabi'den fazla sayı attı toplamda. Sadece bu üçü. Lorenzo Brown 7 sayıda kalmış. Fenerbahçe'de Zalgiris yenmiş. Zalgiris de Ulanovas eski takımına karşı 10 sayı atmış. Fenerbahçe'de Tyler Dorsey'ler falan 10 sayı atmış. Bak bu maç 65-58 bitiyor. Biz 100 sayı attık. Şimdi burası da mı tek tur bilmiyorum. Burası tek maç mı, iki maç mı bilmiyorum. O yüzden ilk maçları kesin kazanmamız lazım. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Kazanacağız gibi kazandık. Bu uzun bir seri. İlk maçta ne yapmış, kim ne yapmış ona da bakalım. Niko Mirotic 21 sayıyla taşımış. Ya şampiyon takımı kurdum bence zaten. Korktuğum bir tek Real Madrid var. O da ne yapmış bakarız şimdi. Yani yakın geçen maç yok. Real Madrid o Valencia ile, ha korktuğum takımla bu maçtan sonra eşleşeceğiz. Bunları eledikten sonra Real Madrid'le eşleşeceğiz. Hadi bunu yenelim artık ya. Bunu yenelim.
3-1 çıkalım. 5. maça kalmasın. Son maç stresi yaşamayalım. Kazandık. Buradan Real Madrid karşımıza gelebilecek mi acaba? 2-2 bu seri. Real Madrid gelemedi. Valencia geldi. Çok iyi. Real Madrid'den korkuyordum ama Valencia geldi. Valencia'dan hiç korkmuyorum. Hatta o kadar korkmuyorum ki bak buradan da Fenerbahçe gelebilir karşımıza. Böyle geçerim bu maçları. Aa, tek maçmış lan bu da, ne alaka? Aa tabi lan, Final Four gibi. Final Four gibi tek maç. Ulan ya elenseydik, ya elenseydik. Fenerbahçe ile final oynayacağız. Fenerbahçe ile final oynayacağız. Hall of Fame'de bu maçı oynasam mı ya? Bu maçı tamamını oynayacağım. Fenerbahçe'ye karşı bu maçın tamamını oynayacağım. Final maçı. İki Türk finalle karşı karşıya. Hadise milli marşı söylüyor. İstiklal marşımızı söyleyen Hadise.
Sönmez bu şafakda yüzen o sancak.
Eyvah eyvah eyvah. Tyler Dorsey'den köşe üçlüğü yedik. 3 ile başladık. Eksi 3 ile başladık. Hadi John Wall bir şey göster bize. Hadi şu hızını göster bize. Şu hızını göster bize. Shane Larkin pasını indir. Calathes'le orada Tibor Pleiss var. Tibor Pleiss afiyet olsun kardeşim şimdiden. Nick Calathes'in üzerinden çok rahat bitirmen lazım. Aynen öyle. Şu öpücüğü kapatalım. Öpücük ne ya? Fenerbahçe'ye öyle öpücük atmak istemiyorum. Fenerbahçe'yi rahat yenebileceğimizi düşünüyorum ama Jonathan Motley Shane Larkin eşleşmesi. Tibor Pleiss'la yardıma geldik. Dorsey'den üçlük yiyorduk, yiyemedik. Dechampierre'den yiyoruz. Yine yiyemedik. Mirotic'i hiç kullanamıyorum. Mirotic'te orta mesafem. Mirotic'in orta mesafesi. Mirotic'in şutu çok yavaş. Yani Mirotic'te sabaha kadar karaya basmam gerekiyor. Calathes atıyorsan at. Finallerde falan üçlük. Ne işin var senin? Mirotic oyna oraya. Mirotic ama Scottie Wilbekin'i de it lan. Scottie Wilbekin'i çok zor itti. Neyse bitirdi Allah'tan da. Çok zor itti. Üretemiyor. Fenerbahçe Beko şu an üretemiyor. Orta mesafesi isabetli. Hemen üretti. Bir tane böyle set met mi oynasak ya? Sen Mirotic perdelerden çıkıyor. Mirotic perdelerden çıktı. Eyvallah beyler, çok iyi setmiş. Bir daha sakın oynamayalım buna. John Wall orta mesafe el üstü kaçırdı. Sakın bir daha oynamayın buna. Shane Larkin behind the back'le geçti Scottie Wilbekin'e. Mirotic boş. Mirotic bir adım içeri, bir adım içeri. Uzaklardan üçlüğünü yolladı. Niko Mirotic yine kaçırdı. Ya Euroleague'de seviye çok düşük beyler ya. Yani NBA gibi değil. Oyun içinden bahsediyorum. Oyun içinde seviye çok düşük. Shane Larkin'le köşeden üçlüğümüz isabetsiz. Bu adamlar hiçbir şey atamıyor. İkinci beşimiz girsin bakalım. 8-5. Kaçırması lazım ama Scottie Wilbekin'in bunları. Haydi Mirotic hoca, iyi perde. İyi perde. Shane Larkin orta mesafesi. Shane Larkin bir tane şut sokun be. Bir tane şut. Eyvah, Raul Neto girmiş bak. Bundan korkarım işte. Dechampierre orta mesafesi geri düştük. Dechampierre'den topu çalamadık. Çalamadık. Gitti Scottie Wilbekin turnikesi isabetli. Fark 3. Tibor Pleiss'ten perde. Alley-oop atacağım. Oha Tibor Pleiss sen koşana kadar. Mevsim değişti. Dechampierre çemberde buluşalım. Çemberde buluşalım.
Will Clyburn bloğu koydu. Jonathan Motley çembere gitti. Tibor Pleiss'ın üzerinden zor bir tercih. Zor bir tercih. John Wall. Yani çembere gitmemiz lazım. Çembere gitmemiz lazım. Pasımızı verdik. Top kaybı. O top kaybı olmadı. Jokubaitis üçlükte boş kaldı. Üçlüğünü yolladı. Jokubaitis kenardan şut katkısını buldum. Tamam. Matt Thomas şutör.
Alter his shot.
Sadece şut atan adam gelsin dedim.
And the easy chance turns into a tough one because the defense is swarming.
Gittim bunu aldım.
You got to try to
Cezayı kesti. Guduric üçlükte boş kaldı. Guduric tekrar öne geçirdi. 16-14. Güzel güzel. Zizic iyi perde. Spinimizi yaptık. Jokubaitis'le orta mesafemiz isabetsiz ama Zizic orada. Zizic orada zıplattı. Bitiremedi. Bir daha zıplattı. Bu sefer smaçla bitirdi. Papagiannis'in üzerinden. Yanlış görmediysem. Wilbekin'i savunurum. Papagiannis Zizic'e cevap verecek mi? Veremedi. Veremedi. Bu ikinci beşte çok daha rahat aktık ya.
and the defense gets away with one there.
Wilbekin üçlükte boş kaldı. Üçlüğünü yolladı. Scottie Wilbekin 3 sayı önde mi götürecek takımını ikinci çeyreğe?
Man, this would be a different ball game if they didn't have this type of scoring going right on.
Ama Jabari Parker boş kaldı. Cevap geldi mi? Gelmedi. Parker'dan cevap gelmedi. Scottie Wilbekin son topu çok hızlı kullandık aslında. Hata yaptık orada. Papagiannis, Wilbekin orta mesafesi 5'e çıkardı farkı. Wilbekin bizi çok yaraladı. Wilbekin bizi kırdı adeta. Ver pasını, fırlat elinden. Hadi bir üçlük yalandan olmadı. Jokubaitis perdeyi aldı.
Wanted to keep trying to feed that, get out quick.
Bomboş bomboş Matt Thomas pasını verdi. Will Clyburn mü? Kendi kendine niye değiştirdin hoca? Hoca kendi kendine niye değiştirdin? Basket faul geldi Zizic'ten. N1'ı tamamlayabilecek mi? Tamamladı. 21-19. Güzel. 3 sayılık oyun. Zizic'le ters eşleşme Guduric. Zizic döv biraz Guduric'i, içimiz rahatlasın ya. Döv biraz. Aynen öyle. Aynen öyle. Hook shot'ı isabetli. Berabere. Haydi haydi Zizic devam. Devam. Devam abi. Devam abi. Bu nasıl spacing ya? Biraz açın da şu yardımları süsleyelim. Pasını ver. Pasını ver. Zizic'le kırdık. 9 sayı 5 rebound. Zizic bu maçı alan adam olacak gibi. Zizic bir sayı daha mı? Ver pasını Matt Thomas'a. Scottie Wilbekin ne yapıyor orada? Çembere gidecek. Scottie top kaybı. Hayır hayır. Top kaybı olması lazımdı. Papagiannis. Jonathan Motley tekrar Wilbekin'de. Scottie Wilbekin. Her şeyi Scottie Wilbekin üzerinden yapıyorlar. Papagiannis'i çok iyi savunduk. Biraz tempo yapalım. Matt Thomas. Matt Thomas step back üçlüğünü yolladı. Matt Thomas airball. Biraz gaza geldik. Aa, Jokubaitis'le çaldık. Çalamadık. Üçüncü çeyreği simüle ederiz. Dördüncü çeyreğin ortasına doğru atlarız tekrar. Wilbekin haydi. Wilbekin'i Larkin'le durduralım. İlk 5 girdi artık. İlk 5'te de bir sayı atalım. İlk 5'te sayı atamıyorum. John Wall Motley'i savundu. Kaçırdı Motley. Larkin orta mesafede boş. Mirotic faul yaptı. Şut atarken shooting aynen öyle. Fenerbahçe'yi finalle yenilemem. Ya bir de şey olursa çok kötü olur. Fenerbahçe Beko rebuild yaptım. Anadolu Efes şampiyon oldu. Efes rebuild yaptım. Fenerbahçe şampiyon oldu olursa insan içine çıkamayız valla. Baskı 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 baskı. Bitti bitti bitti, süre bitti. Rebound'u alalım çıkalım. Rebound'u alalım çıkalım. Larkin'le bit. Ananın ama yeter ya.
Yani bir Larkin'le oynamak istiyorum izin verirseniz.
Pushing it up. Moving it up. And the finish on the break with the slap.
Hemen çal topu.
Give him credit for jumping on the ball.
Yani birebir oynatmadı bana Larkin'le. Tibor Pleiss perdeyi koydu.
Here's Larkin.
Larkin'le orta mesafemiz isabetsiz.
Second chance shot. The kick out to Wall.
John Wall boş. John Wall koyarsın be oğlum. John Wall koyarsın üçlüğünü.
Fires from deep. The shot off that time.
Eyvallah. Sağ ol, canın sağ olsun.
Hey, sometimes you miss even under the best of circumstances.
Ben Jokubaitis'imi alayım. At abi, at abi.
Here's Guduric.
Guduric sen de at.
He's got 5.
Sen de at.
Gets the three ball to go.
İlk 5'ten vallahi nefret ediyorum ya. İkinci 5'le oynayacağım bütün maçı. Gideceğim böyle, gideceğim böyle, gideceğim böyle.
Here he goes.
Fake'ini göster. Bir fake daha, bir fake daha, bir fake daha.
Shot to stop the run. Got a piece of it.
Aa, blokladı. Blokladı. Mirotic boşsun oğlum.
Here's Mirotic.
Haydi haydi haydi. Evet.
Knocks down the triple.
32-29.
He has 6.
Mirotic'ten de katkı geldi.
That's in the first quarter, but he's making up for it here.
Tibor Pleiss'dan da bir katkı alamıyorum ki. Aslında ondan da bir üçlük katkısı alabilirim.
Here's Wall. Pass to Larkin.
Köşede Shane Larkin.
The three.
Sok artık be. Sok artık.
Knocks it down from distance. Larkin's got 5 points.
Hoş geldin sen de. Haydi artık, haydi artık. İlk 5'ten de bir katkı lazım.
Here's Neto.
Papagiannis. Papagiannis, Tibor Pleiss blok geldi.
And it's rejected.
Buna da faul çalsana.
And the ball in.
John Wall fake'ini gösterdi.
Now here's Wall.
Niko Mirotic.
He's guarded closely.
O da fake'ini gösterdi. Zıplattı Sestina'yı. Ama bu nasıl savunma beyler? Bir spacing, bir sahayı açın anasını satayım.
Right wing.
Bu kalabalıkta ne yapacağız ya? Tibor Pleiss senin şutun var lan.
From the arc.
Aynen öyle. Aynen öyle.
And can't get it to go. Now 1 of 2.
Dribbling üzere şutu yok ama mesela.
One reason. Lets it go from deep.
Aa, oyuncu değişikliği yaparken Nigel Hayes'i boş bıraktım.
That one won't fall. He's 1 for 3 on the day.
Ama boş bırakmak daha iyi.
Shooting 32% for this game.
Üzerine zıplamaktan çok daha iyi sonuç verdi.
Not what they're hoping for.
John Wall geç Papagiannis'i çember altına, ne yapıyorsun Clyburn ya?
Wall attacking.
John Wall haydi 3 sayıya indir farkı. Sonra çık Jokubaitis girsin.
Good on the second one.
Çık. Jokubaitis girsin, biraz topçu izleyelim. Raul Neto.
No made baskets yet.
Raul Neto John Wall'la el gösterdik gittik.
Knocks down the long J.
Aa, hadi be. Hadi ya.
It's the home team now.
Of.
They trail by 6.
Saçmalık. Saçmalık. Saçmalık işler oluyor. John Wall hemen cevap ver.
Now Wall to the inside.
Hemen cevap ver. Verdi pasını. Ante Zizic turnikesi isabetli.
And Zizic gotten 7 of 15 shots here in the second quarter.
Raul Neto değil ki nasıl atsın ama topu çaldı Jabari Parker. Ver pasını John Wall, hala smaç vurabiliyor musun?
Inside. Fast break. Here we go.
Eline sağlık.
Are you serious?
Eline sağlık, 42-37.
John Wall with the statement.
Jokubaitis'le çeyreği iyi kapatırsak, devreyi iyi kapatırsak hatta.
That's pretty.
Üçüncü çeyrekte takımın simülasyonda fark yaratacağını düşünüyorum. Not yaptı bile.
His rhythm completely this quarter, but he's determined to stay after it.
Matt Thomas, Matt Thomas, Matt Thomas. İşte bu ya. İşte bu.
Pure from three, a solid 50% throughout the second.
Jokubaitis. Jokubaitis senin takımın burası. Burası senin takımın. İstediğin olsun. Git çembere, git çembere, git çembere.
Jokubaitis driving inside.
Turnikesi isabetli.
He's looking good. 2 buckets and 3 attempts.
Bu da John Wall'dan daha iyi. Topu yere vurdu.
That's a fluid motion, great lift, rolls to the inside.
31 numarayla Jokubaitis. Fenerbahçe'nin bu hücumunu savunuyoruz.
Dorsey.
Savunalım ama ya.
And he takes that one up and powers it through.
Tyler Dorsey bize böyle smaçlar vurmasın. Evet, 3. çeyreği simüle edelim. Haydi çok da rezil olmayalım beyler. 63-59 tamam. Tamam. Son 7,5 dakika atladım. 6 sayı gerideyiz. Hadi bu takımı buradan kurtaralım.
On by.
Guduric, Guduric, hayır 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 ya.
Guduric with the bucket. They keep attacking from the three-point range here in the second half.
Hayır ya. Ben bu adamı izliyorum. Hiç böyle bir adam değil ya. Şimdi de öyle bir 5'le sahadayız ki Shane Larkin 3 numarada.
And here's Wall.
Bizim koç bir şeyler deniyor ama.
Mirotic'e, Mirotic'e, Mirotic'e.
Driving to the basket. Here's Mirotic.
Mirotic fake'ini gösterdi.
And the basket's good with the assist from teammates or the coaching staff.
Zıplattı Dechampierre'i bitirdi. Fark 5. Raul Neto. El sokmadan karşısında kalacağım.
Hopefully a combination of both.
Hamle yapmayacağım. Sertaç atıyorsa atsın.
Gets close, he's getting the ball.
Sertaç'ın şutuna çok güvenmeyeceğim. Dechampierre. Dechampierre turnikesi kaçırdı.
Zizic with the rebound.
Zizic haydi tempo. Haydi tempo.
Got 4 of 8 shots to drop here in this final quarter.
Haydi tempo. John Wall sensin. Kimse seni durduramaz. Kimse seni durduramaz. Shane Larkin üçlükte boş kaldı.
Wall, the pass to Larkin.
Shane Larkin.
Fires in the triple.
Böyle anların oyuncusu.
And that's a clutch shot by a big-time shooter.
Böyle anların oyuncusu Shane Larkin. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Sertaç Şanlı Zizic eşleşmesi. Zizic 15 sayı 10 rebound.
Wall covering.
Takımın en iyisi şu an. Raul Neto. Raul Neto.
Pass to Guduric.
Köşede boş. Niye geldin oradan John Wall?
The three is up.
Niye geldin?
And count it. Now 5 for 7.
Guduric yine soktu. Of Guduric of.
Really making it rain out there.
John Wall git çembere.
Comfort zone. Once he gets that, the defense knows they're in trouble.
Aa, boş biri var. Boş biri var. Hayır.
And the foul called on John Wall.
Hayır Tyler Dorsey. Tyler Dorsey miydi o?
That and just a great job.
Tuzağı kurdu John Wall'a.
The finish line.
Dechampierre.
Brian?
Pasını verdi Dorsey.
Okay, thank you, Allie.
Calathes. Calathes şut atabilirsin. Orta mesafeye gitme de şut atabilirsin.
Pass to Hayes.
Aa, niye zıplıyorsun ya kendi kendine?
Here's Dorsey. Step back and fire.
Tyler Dorsey orta mesafeyi kaçırdı.
No good that time.
Haydi çıkalım. Haydi çıkalım. Haydi çıkalım. Mirotic'le çıkalım. Mirotic fake'ini göster. Git çembere. Git çembere.
Here's Mirotic.
Shane Larkin boşsun.
He's defended by Hayes.
Shane Larkin böyle anların oyuncususun. Ama ama ama.
Larkin no good.
Takım takeover'ı açtılar.
They're still trailing at the final buzzer.
Topu çaldık Will Clyburn.
A lot of this is going to be felt by him.
Savunma üstadı. Will Clyburn topu çaldı.
His shooting tonight has just been atrocious.
Ante Zizic smaçladı. Tek topa indirdik.
And that turnover that simply was telegraphed.
Nigel Hayes. Mirotic eşleşmesi. Nick Calathes şut at abi. Şut at abi bize. Çembere gitme.
To the paint.
Asist yapma. Sertaç. Sertaç kaçırması lazım bunu.
That one drops for him. Fourth quarter.
Kaçtan falan sayılar yiyoruz ya. Hadi Zizic. Haydi Zizic. Sana güveniyorum.
Outside Wall.
Sana güveniyorum.
Going inside.
Pasımı verdim Zizic. Zizic basma çizgiye ama sana güveniyorum. Haydi John Wall baskılı savunma, çizgiye bastı.
So far in the fourth quarter.
O da bastı. O da bastı. Let's go. Let's go. John Wall. NBA görmüş topçu. John Wall perdeyi aldı Mirotic'ten.
Here's Mirotic.
Mirotic boşsun. Mirotic koy bunu. Orta mesafe Mirotic.
And oh, he picked him clean.
Shane Larkin topu çaldı. Git Tibor Pleiss, git çembere. Gidebilir misin? Gidebilir misin Pleiss? Gidebilir misin? Bitir, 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 bitir. Basket faul, basket faul.
And count that. 2 more at the line.
Saçmalıklar oluyor sahada ama bu saçmalıklar işimize yarıyorsa sorun yok.
Oh, what tremendous focus to absorb the cut, find a way there to finish.
Tibor Pleiss haydi oğlum, haydi oğlum. Yumuşak elli uzun. Çok kritik. Calathes çembere gitti. İyi savunma John Wall'dan. Dechampierre orta mesafesi isabetsiz.
16 feet out. Doesn't go for him.
Mirotic'le rebound. Shane Larkin boş.
Out left to the wing.
Shane Larkin boş. Shane Larkin.
6 to shoot.
Shane Larkin öne geçir bizi.
Larkin with the bucket. Tight ball game coming down with 7 lead changes thus far.
Öne geçir bizi Shane Larkin. Fener'e üçlük atınca bu kadar sevineceğimi beklemiyordum ama yani gerçekten o kötü algıyı istemiyorum.
This is...
Fenerbahçe Rebuild'de Efes şampiyonluğu, Efes Rebuild'de Fener şampiyonluğu.
Here's Monty.
Bu da bizim işimiz yani. Önce profesyonellik, önce iş. Calathes 5 saniye, 4 saniye. Calathes sen atacaksan at, aldırmayacağım buraya. Calathes sen atacaksan at Calathes.
He shoots a three.
Kafalara dikkat, kafalara dikkat.
Not going to go that time. Got 8 of 14.
Calathes şut atıyor.
It's stolen away.
Hayır, hayır Shane Larkin yapma ama.
And they're on the run.
Yapma ama bunu.
On up the court.
Tyler Dorsey pasını verdi. Dechampierre faul.
And he got the whistle on the way up.
Neyse Allah'tan basket faul olmadı.
So he'll be post up at the elbow.
John Wall orta mesafesi. John Wall kaçırdı ama Tibor Pleiss orada.
Goes back up, out to the right wing.
Aa, Tibor Pleiss.
And stolen by
Ne yaptın Tibor Pleiss? Bak Tibor Pleiss rebound'ı aldı. Pası verirken çembere çarptı işte. Çok uzun olmanın da böyle sıkıntıları var. Çok da uzun olmamak lazım. Nigel Hayes çembere gidiyor. Clyburn'u iyi durdurduk bir yere kadar. Nigel Hayes isabetli.
And he makes it on the layup.
Fark 3. Haydi John Wall. Haydi John Wall. Çembere bak. Clyburn boş.
Here's Wall.
Ya ama bu spacing o kadar kötü ki. Ya Mirotic Clyburn'un yanında duruyor. Clyburn boş oluyor ama avantaj sağlayamıyor.
He takes it in. Here's Mirotic.
Mirotic orta mesafesi kaçırdı.
And the baseline jumper, shooting right around 40% since the beginning of the first quarter.
Ya spacing yapamıyorlar ya. Sahayı açamıyorlar. Dyshawn Pierre çembere gitti. Turnikesi isabetli.
Finds it again.
Wall fake'ini gösterdi. Köşede. Ananı. Allah. Şimdi beyler. Biraz da basketbol saati. John Wall çembere gitmiş, tamam mı? John Wall. Düşünün. Çembere gitmiş bir oyuncu. Tutuyor, driblingi kesiyor çember altında. Mesela Will Clyburn'un yaptığına bakın. Geliyor John Wall'u daha da daraltıyor. Belki adam turnike atacak ama Will Clyburn'u izleyin. Savunmacısını yanına getiriyor bak. Bak savunmaya bak. John Wall'u 4 kişi savunuyor şu an ve sahada kimse boş değil. Neden boş değil kimse? Çünkü üçü aynı yerde. Bu bir adam üçünü birden savunabiliyor. Üçü aynı yerde. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir basketbol yok yani. Basketbol böyle bir şey değil. Bir orta mesafe.
Just two to shoot from the inbound.
Shane Larkin orta mesafesi isabetsiz.
That one's wide left.
Alates alley-oop pası.
Really feels like they're in control.
Jonathan Motley alley-oop falan yapıyorlar bize.
They've got a big lead. Yeah, looking for a miracle.
Alley-oop falan yapıyorlar bize. Bak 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 bak. Çok büyük küfürler var ağzımda ama etmeyeceğim. Tamam, kaybettik. O küfürleri etmeyeceğim. Ya üçlükte dursa şut atacak adam çember altına falan gidiyor.
Pass to Mirotic.
Saçma sapan işler oluyor.
Here's Larkin, and they get it.
Ama küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim abi. Etmeyeceğim. Anasını demin yerinde. Tamam mı? Geri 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 geri. Shane Larkin. Mirotic bomboş değil mi köşede? Forvet'te Mirotic. Bu gerizekalı. Bu mal. Bu aptal herif bomboş burada. Dursa üçlük atacak. Pası veriyorum. Ne yapıyor bakın. Bak bomboş ha. Bomboş. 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 M ile, N ile, hangi harfle istiyorsanız. Bomboş. Wide open. Wide open. Ama geri zekalı olduğu için üçlüye ihtiyacımız olan yerde buraya gidiyor. Bak buraya gidiyor. Dolu olan yere gidiyor. Hadi abi, hak etmediniz. Hak etmediniz abi. Hak etmediniz.
They can say they deserve the win.
Yazıklar olsun. Bu Efes'e de yazıklar olsun. Oyuna da, NBA 2K'ye de yazıklar olsun. Böyle basketbola da yazıklar olsun. Evet, Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu izliyoruz. Fenerbahçe şampiyon oldu. Fenerbahçe Beko Rebuild'ın sonuna geldiniz. Aa, ne oluyor lan? Aa, dur. İzle. Will Clyburn seviniyor.
To silence the crowd, winning the championship.
Will Clyburn'u aralarına aldılar. Gördünüz mü?
An incredible performance.
Will Clyburn onlarla birlikte sevindi. Bak şimdi üzülüyor.
Hats off to this moment.
Sizi oraya göstereceğim. İçimizde hain var. İzleyin.
Time now to send it to Adam Silver, the commissioner of the
Burayı iyi izleyin. Will Clyburn'u kes şimdi. Üzülüyor gibi yapıyor burada.
and take care of business. And now the championship is Theirs to be on the road to silence the crowd.
Sonra seviniyor. Hain herif ya. Tabii seninle şampiyon olamayız. İkinci Euroleague Rebuild'imizin sonuna geldik. Bu sene hem Fenerbahçe'yi hem Anadolu Efes'i şampiyon yaptık. Başka hangi takımı şampiyon yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın. Herife bak ya. Ben de diyorum bu niye spacing yapamıyor? Çember altındaki o adama savunmacısını getiriyor falan. Herif hainmiş. Herif bildiğin hainmiş.